Ekranımı paylaşıyorum hemen. Dediğim gibi bugün enzimleri işliyor olacağız. Hemen şöyle konunun başına gelelim. Evet. Şimdi enzimlere başladığımız zaman enzimlerin böyle konunun bu noktasına gelinceye kadar veya işte 10. sınıfta 11. sınıf konularında her yerde böyle gördüğümüz tüm konuların içinde hep enzim kelimesi geçiyor. Enzim şunu yaparken enzim var, bunu yaparken enzim var. Peki ne bu enzim? Bu bizim için çok önemli. Bütün biyolojide kullanacağımız bir kavramdır enzim. Baktığımız zaman vücuttaki, canlı vücudundaki bütün kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesini sağlayan organik maddeler. Bunları biz biyolojik katalizör olarak da adlandırıyoruz. Bu biyolojik katalizörler de tepkimenin hızlandırılmasını sağlıyorlar. Temel olarak baktığımızda kimyasal bir tepkimenin başlayabilmesi için gerekli bir enerji var. Buna biz aktivasyon enerjisi diyoruz. Bu aktivasyon enerjisiyle tepkimeler başlıyor. Enzim tepkimeyi başlatmıyor. Enzimler tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan bu aktivasyon enerjisini düşürüp reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyorlar. Bu yüzden biyolojik katalizör diyoruz biz enzim için. Tepkimeyi hızlandırmış oluyorlar. Buradaki aktivasyon enerjisini düşürerek bunu sağlıyor. Temel özelliklerinden bir diğeri, bir tepkimenin gerçekleşmesi için enzim gerekiyor. Ancak enzimler tepkimenin sonunda değişikliğe uğramadan serbestleşmiş oluyorlar. Bu önemli. Bunun dışında ürünün çeşidini veya miktarını etkilemez. Atıyorum 3 birim madde oluşacaksa yine 3 birim madde oluşur ve bu 3 birim madde aynı maddelerdir. Sadece enzimle birlikte olduğu zaman daha hızlı bir şekilde oluşmasını sağlamış oluyor. Bakın burada grafiğe baktığımızda bununla ilgili sorular da karşımıza geliyor olacak zaten. Mesela bizim tepkimemizde girenler bunlar olsun diyelim. Ürünler de burada gördüğümüz maddeler. Eğer ben enzim kullanmadan bu tepkimeyi gerçekleştirirsem bakın kırmızı oklu olan ne kadar kuvvetli bir enerjiye ihtiyacım var. Enzim olmadan gerekli olan aktivasyon enerjisi bu kadar yüksek. Ben bu tepkimeyi enzimle gerçekleştirdiğim zaman bakın yine Girenler de aynı, çıkanlar da aynı ürünler var. Tepkimenin tamamlanma süresi yine baktığınız zaman aynı gibi ama neyi sağlıyor bunlar? Aktivasyon enerjisinin düşürülmesini. Yani daha az enerjiyle maksimum iş yapma gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu enerji sürecinden tasarruf gibi değerlendirebiliriz. Bu yüzden enzim için diyoruz ki aktivasyon enerjisini düşürerek reaksiyonu hızlandıran biyolojik katalizörlerdir. Bu kavram bizim için çok önemli. Var mı bu kısmında anlamadığınız bir şey? Yoksa hemen bunu görmüşken bununla ilgili bir soru yapalım. Evet, konu daha çok başındayız ama hemen bu gördüğümüz şeyi uygulayalım bakalım. Bize demiş ki soruda kimyasal tepkimelerin başlaması için gerekli olan en düşük enerji miktarına aktivasyon enerjisi denir demiş. Aşağıdaki grafikte demiş moleküllerin enerjisi 1 ile, aktivasyon enerjisi 2 ile, tepkime sonucu oluşan ürünlerin enerjisi ise 3 ile gösterilmiş. Buna göre demiş aynı kimyasal reaksiyonun enzim varlığında gerçekleşmesiyle hangisinin miktarı nasıl değişir? Bakın isterseniz diğer şekle hemen bir tekrar gidelim. Kıyaslayarak gelmiş olalım. Bakın enzim olsun veya olmasın gerekli enerjimiz aynı. Tepkime sonunda da aynı. Sadece aktivasyon enerjisi değişiyor. O zaman soruya baktığımızda 1 numaralı yani aktivasyon enerjisi veya tepkime sonucunda oluşacak ürünlerin enerjisi değişmez. Enzim yaptığım zaman, enzim kullandığım zaman sadece şu 2 numaralı kısım yani aktivasyon enerjisi ne olmuş olur? Azalmış olur. O yüzden cevabımız buradan Denizli gelmiş olur diyoruz. Tamam. Var mı anlamadığınız bir şey bu noktada? Dediğim gibi bunlarla ilgili grafik soruları, yorum soruları karşımıza geliyor. Şimdi enzimlerin yapısına baktığımız zaman enzimler bir basit yapılı ve bileşik yapılı enzim olmak üzere iki şekilde biz gruplandırıyor olacağız. Basit enzime baktığımızda sadece apoenzim kısmından oluşuyor basit enzim. Yani bu apoenzim dediğimiz kısım protein kısmıdır. Sadece proteinden oluşur basit enzimler. Yardımcı ekstra bir kısma ihtiyaç duymaz. Bileşik enzime baktığımız zamansa bunlar adı üstünde bileşik bir yapıya sahip. Bu protein kısmı ilave olarak bir yardımcı kısmı var. Bu yardımcı kısmı organik veya inorganik yapılı olabiliyor. O yüzden kofaktör kısım olarak adlandırıyoruz. Bakın yardımcı kısmın tamamı kofaktör. Protein kısım apoenzim, yardımcı kısım kofaktördür diyoruz.
Burada bu protein kısım, yani apoenzim kısmı enzimin hangi maddeye etki edeceğini belirliyor, onu tanıyor. Yani substratı tanımış oluyor. Bizim burada substrat dediğimiz şey nedir? Enzimin etki ettiği maddeye substrat denir. Mesela maltaz enzimi maltozu hidroliz etmekle görevlidir. O zaman maltaz enziminin substratı maltoz olmuş oluyor. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Substrat etki edilen madde gibi biliyor olacağız. Bu apoenzim protein kısım burada maddeyi tanıyor. Kofaktör kısım ise işlevin gerçekleştirilmesini sağlıyor. Burada eğer bizim kofaktör kısmımız proteinin dışında organik yapılı, yani vitamin yapılıysa koenzim olarak adlandırılmış oluyor. Mineralse, inorganikse yani kofaktör, eğer vitamin bağlanırsa yardımcı kısım olarak koenzim adını almış oluyor. Bu bileşik enzimlerde hem protein kısım hem yardımcı kısım birlikte bütün aktiviteyi gerçekleştirdikleri için tek başına hiçbirisi etkin değil. Çünkü hepsinin görevi ayrı. Apoenzim substratı tanıyor, yardımcı kısım ise etkinliğin sağlanmasını, reaksiyonun gerçekleştirilmesini sağlıyor diyoruz. Bakın burada baktığımız zaman bileşik enzimlerde protein kısmı ve şurada bir yardımcı kofaktör kısmı bulunmuş oluyor. Bu bileşik enzimin yapısı. Bileşik enzimlerde hani bu hangi maddeye etki edeceği kısmını protein kısım belirliyor dedik. Bu protein kısım aktif merkez ile substrata bağlanıyor. Yani tanımlayıcı kısmı şuradaki aktif okla gösterildiği aktif merkez kısmıdır diyoruz. Enzim substrata her zaman aktif merkezden bağlanır. Bunu da unutmayalım. Şimdi genel özelliklerine geçiyoruz enzimlerin. İlk olarak hücredeki bütün metabolik tepkimeler enzimler aracılığıyla gerçekleşiyor. İkinci özelliklerimizden bir diğeri enzimlerin protein yapılı olduğundan bahsettik. İster basit yapılı enzim olsun, ister bileşik yapılı enzim olsun proteinden oluşuyorlar. Bu yüzden de proteinler genetik şifreye göre belirlendiği için enzimler de protein gibi DNA şifresine uygun olarak üretimi gerçekleşmiş oluyor protein yapısından dolayı. Her enzimin diğer önemli kısmımız, bakın altı çizili olarak burada belirttik bunu da, her enzimin yapısında protein bulunuyor. Çünkü ister basit ister bileşik yapılı enzim olsun protein var. Ama her enzimde vitamin veya mineral bulunmak zorunda değil. Sadece bileşik enzimlerde var. O da kiminde vitamin, kiminde mineral bulunmuş oluyor diyoruz.
Enzimin etki ettiği maddeye substrat denildiğinden bahsetmiştik. Substratı tanıyan protein kısmıydı. Her zaman için enzimle substrat arasında bir uyum olması gerekiyor. Yani kalkıp da her enzim her substratla bağlantı sağlamıyor. Bunu da biz tıpkı anahtar kilit uyumuna benzetiyoruz. Şöyle düşünün. Şu an hepimizin bir evi ve bir kapısı var. Anahtarla evimizin kapısını açıyoruz. Şu an hepimizin elinde bir anahtar var. Ben kalkıp kendi elimdeki anahtarla sizlerin kapısını açabilir miyim? Açamam. Ya da siz kendi anahtarınızla benim evimin kapısını açamazsınız. İşte aynı bu mantık. Kalkıp da işte maltaz enzimi proteine etki etmez. Sadece maltoza etki eder. Bunu anahtar kilit uyumu olarak ifade etmiştik. Bağlantı noktasını enzimin substratla bağlantı noktası aktif bölgeden, aktif merkezden sağlanıyor ve bu sayede enzimle substrat birbirlerine bağlanarak enzim substrat kompleksini oluşturuyorlar. Enzim substrat kompleksi oluşunca artık enzim o substratı ürüne dönüştürüyor ve enzim tekrar serbestleşmiş oluyor. Yani bakın şuradaki gibi düşünebiliriz. Substratımız enzim buna etki ediyor, birleşiyor, substrat enzim kompleksini oluşturuyor. Bu enzimin görevi ne? Bu substratı ürüne çevirmek. Ve reaksiyon bittiğinde bakın artık substrat yok. Ürünler diye bir şey açığa çıkıyor. Ve enzim de kendini tekrar serbestleştirmiş oluyor. Dediğim gibi bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Çünkü sorularda size hangisi artar, hangisi azalır gibi şeyler soruyor olacaklar. Şimdi burada tekrar bunu detaylıca inceleyelim. Sonra grafiklerine bakalım. Şimdi bu bizim serbest enzimimiz olsun. Enzimler hücrede serbest halde bulunuyorlar. Bakın bu bölgeleri aktif bölgeleri. Bu aktif bölgelerinden ne yapacaklar? Gidip substrata bağlanacaklar. Bunun aktif bölgeyle substrata bağlanmasıyla enzim substrat kompleksini oluşturmuş olacak. Enzim substrat kompleksinin ardından buradaki enzim substratı ürüne çevirecek. Ne yapar? Sükroz nelerden oluşur? Glikoz artı fruktozdan. O zaman bizim ürünümüz glikozla fruktoz oluşur ve enzim tekrar serbestleşmiş olur. Bakın ortamda serbest enzim vardı. Ben onu kullandım. Azalttım. Sonra tekrar açığa çıkarttım. Tekrar arttırmış oldum serbest enzimi. Buna göre grafiklerine baktığımızda ilk başta ortamda ne vardı? Substrat vardı. Sonra ben enzim substrat kompleksiyle birlikte ne yaptım? Substratı bağladım ve artık reaksiyonun sonunda onu ürüne çevirdiğim için tamamen ortamdan substratı kaldırmış oldum. Ve buna nazaran ürünlerim, bakın başlangıçta ürün diye bir şey yok. Enzim substrat kompleksinin ardından yavaş yavaş ürün oluşuyor ve tepkime sonunda ortamda belirli bir miktarda ürün olmuş oluyor.
Serbest enzim miktarına baktığımız zaman, yani şuradaki olay, bakın serbest enzimler var. Ben bunu kullandım. O zaman ne olur? Serbest enzimi azalttım. Sonra burada ne yaptım? Tekrar açığa çıkarttığım için bakın burada tekrar açığa çıktı ve sonuçta sabit bir oranda enzim var. Size sadece enzim miktarı grafiği verseydi, serbest enzim değil de enzim miktarı grafiği verseydi doğrudan dümdüz bir çizgi çizerdiniz. Çünkü tepkimenin başında da var, sonunda da aynı miktarda var. Miktar olarak hiçbir zaman değişmemiş oluyor. Ama burada serbest enzim miktarı grafiği verildiği için bu şekilde çizmiş olduk. Enzim substrat kompleksine baktığımızda ise enzim substrat kompleksi ilk aşamada yok. İkinci aşamada oluştu. Sonra hemen reaksiyon sonunda bitti ve tepkimeden yine hiç olmamış gibi çıkmış oldu. Bunlarla ilgili o kadar çok soru gelecek ki karşınıza. O yüzden bunları bu şekilde çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Var mı yorumda karıştırdığınız ya da anlamadığınız bir nokta? Sorun hemen isterseniz. Yoksa devam ediyorum. Yine enzimlerin diğer bir özelliğine geldik. Enzimler tepkimeyi başlatmazlar. Bundan da bahsetmiştik. Sadece başlayan tepkimeyi hızlandırmakla görevlilerdi. Bunu da işte aktivasyon enerjisini düşürerek sağlıyorlardı. Ve bununla birlikte tepkimeden değişmeden çıkıyorlar. Değişmeden çıktığı için sen aynı enzimi aynı birçok reaksiyonda tekrar tekrar kullanabilirsin. Yapısı bozulan enzimler amino asitlere kadar yıkılıyor. Yani peptit bağlarına kadar koparılmış oluyor ve yerine yeni enzim sentezlenmiş oluyor. Dolayısıyla nasıl enzimler tekrar tekrar kullanılıyorsa koenzim ve kofaktörler de tekrar tekrar kullanılmış oluyorlar. Yine tepkimeyi başlatanın aktivasyon enerjisi olduğundan bahsetmiştik. Altıncı özelliğimiz yine önemli bir özellik. Bakın böyle biraz tekerleme gibi gelecek size ama enzimler belirli bir koenzim ya da kofaktörle çalışıyor. Fakat bir koenzim ya da kofaktör birden fazla enzimle çalışabiliyor. Mesela X minerali diyelim ya da kalsiyum minerali diyelim. X enzimiyle birlikte çalışıyor. Bu X enzimi sadece kalsiyumla çalışır. Ama kalsiyum gidip Y enzimine de bağlanır, Z enzimine de bağlanır. Ama o X enziminin ya da Y enziminin sadece çalışabildiği kalsiyumdur. Buradaki demek istediğimiz şey o. Enzimler sadece belirli koenzim ya da kofaktörle çalışırken Koenzim ya da kofaktör birden fazla enzimle çalışabiliyor. Bakın burada da örnekte kalsiyum hem enzim 1'i hem de enzim 2'nin kofaktörü olabilir. Ancak demir enzim 1'in kofaktörü olamaz. Sadece bir taneyle bağlanabiliyor. Diğer bir enzimlerle ilgili özelliğimiz, enzimler genellikle çift yönlü olarak çalışıyorlar. Yani ters sinir olarak reaksiyonu gerçekleştiriyorlar. Bazen bu ters sinir kelimesini kavramakta zorluk çekilebiliyor. Yani hem X'ten Y'yi oluşturuyor hem de Y'den tekrar X'i oluşturabiliyor gibi düşünmemiz gerekiyor. Ters sinir dediğimiz olay o. Ama sindirim enzimleri hariç diyoruz. Sindirim enzimleri sadece tek yönlü olarak gerçekleştiriyor. Yani biz proteini sindirdikten sonra pepsin enzimi proteini parçalayıp polipeptitlere parçalıyorsa daha sonra bu pepsin polipeptidi tekrar proteine çeviremiyor. Bunu unutmayın. Tamam, sindirim enzimleri tek yönlü çalışıyor. Çift yönlü çalışana baktığımız zaman karbondioksit ve suyu birleşip karbonik asiti oluşturması karbonik anhidraz enzimiyle gerçekleşir. Yine aynı şekilde karbonik asitin karbondioksit ve suya dönüşmesi karbonik anhidraz enzimiyle gerçekleşir. Size bir soru. Biz bunu bu yıl bir yerde gördük. Nerede gördük? Bu ne tepkimesi?
Solunum.
Solunum. Solunum gazlarından karbondioksitin taşınmasını görmüştük. Bikarbonat iyonları şeklinde taşınırken görmüştük. İşte buradaki karbonik anhidraz enzimi tersinirdir dedik. Devam ettiğimiz zaman enzimler çok hızlı olarak çalışıyorlar. Yani tepkimelerin çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlarlar diyoruz. Takımlar halinde çalıştığından bahsetmiştik enzimlerin. Bu bizim için önemli. Mesela biz nişastayı monomerine kadar parçalarken ilk başta amilaz enzimiyle maltoza çeviririz. Daha sonra maltoza maltaz enziminin etki etmesiyle birlikte glikoza kadar parçalamış oluruz. Yani ortamda atıyorum amilaz enzimi var ama maltaz enzimi yok. O zaman nişasta hiçbir zaman glikoza kadar parçalanamaz. Tamam, bu da takım halinde çalışmasının etkisi oluyor. Ve bununla birlikte bakın burada nişasta substratken amilaz enzim, maltoz da bunların ürünü olmuş oluyor. Bu reaksiyonda maltoz ürünken maltazla reaksiyona girmesi sonucunda substrata dönüşmüş oluyor. Yani bir tepkimenin ürünü kendinden sonraki gelecek olan enzimin substratını oluşturmuş oluyor.
Burada gördüğümüz gibi nişasta, su ve amilazla maltoza dönüştü, ürün oldu. Daha sonra bu ürüne maltaz etki edeceği için substrat formuna dönüşerek glikoz artı glikozu oluşturmuş oldu diyoruz. 10. özelliğimiz takım halindeki iş gören enzimlerin feedback mekanizmasıyla madde miktarının düzenlenmesi. Bu feedback mekanizmasını da bu yıl bir yerde görmüştük. Nerede görmüştük? Pozitif negatif feedbackler diye.
Sinir sistemi.
Sinir sistemi ve endokrin sistemin içinde vardı. Şimdi bir öncülde madde salgılanmasının devamlılığının sağlanması pozitif feedbackle gerçekleşir. İşte hipofiz bezinin uyarılması, işte altta hipofizin TSH'le tiroid bezini uyarması. Bakın böyle feedback pozitif olarak gitmiş oluyor. İşte tiroid bezini uyardı, tiroid bezinden tiroksin hormonu salgılandı. Buraya kadar da pozitif feedback. Ama eğer tiroid bezinden salgılanan bu hormon, tiroksin hormonunun ortamda birikmesi zararlı bir etkiye sebep oluşacağı için ne yapıyor? Tekrar hipofiz bezine geliyor ve bezin çalışmasını baskılamaya başlıyor. İşte bu da negatif feedback olmuş oluyor. Takım halindeki çalışan enzimlerin birbirini denetlemesi olarak düşünebiliriz. Bakın burada ön maddemiz var. Enzim 1 ile A'yı, enzim 2 ile B'yi, enzim 3 ile de C maddesini oluşturmuş oluyor. Bu C yani son ürün yeterli düzeyde oluştuktan sonra enzim 1'e bağlanarak reaksiyonu durduruyor. Eğer bunu yapmazsa sürekli sürekli uyarılar devam ederek salgı oluşmaya devam edecek. İşte bu yüzden ön maddeden C'ye kadar ilerleyen süreç pozitifken C'nin enzim 1'e bağlanıp yavaşlatması negatif feedback'i oluşturmuş oluyor. Enzimlerin belirli isimleri var. İşte maltaz enzimi diyoruz. İşte sürekli bir isimlerden bahsediyoruz. Bunun aslında bir pratik yolu var. Genellikle aktif enzimlerin sonuna az eki getirilerek bir adlandırma yapılmış. Pasif enzimlerin sonuna ise jen eki getirilerek adlandırılma yapılmış. Bakın ilk olarak aktif olanlara bakalım. Substratımız protein olsun. Enzim adı proteaz. Substrata göre baktığımızda lipitlere lipaz, maltoza maltaz, sükroza sükraz. Yani bunu ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Yine reaksiyona göre de isimlendirilebilir. Oksidasyon tepkimelerinde oksidaz, redüksiyonda redüktaz gibi enzim isimleri genellenmiş oluyor.
Pasif olan enzimlerin sonuna jen eki geldiğinden bahsettik. İşte pepsinojen, tripsinojen, kimotripsinojen gibi enzimlerden bahsedebiliriz. Ama buraya glikojen diyemeyiz. Çünkü glikojen bir enzim değil. O bir karbonhidrat, polisakkarittir. Bunlarla da çok karıştırmayalım. Sindirim sisteminden bu yıl bunları hatırlıyorsunuz. Hatırlarsanız pepsinojen inaktifti. Mideden salgılanan mide üstündeki hidroklorik asit bunu aktifleştirip pepsine dönüştürüyordu. O yüzden jen olanlar inaktiftir. Diğer adıyla da pasif enzimlerdir diyoruz. 12. özelliğimiz enzimlerin nerede üretildiği ile ilgili. Bu çok önemli. Doğru yanlış tipi kesinlik gibi sorularda bu karşımıza gelecek. Tüm enzimler hücrenin içinde üretilirler. Yani bir protein yapılı hücrenin içinde üretimi gerçekleşir. Ancak görev alması hücre içinde de olabilir, hücre dışında da olabilir. Yani mesela bizim proteini hücre içinde de sindirebiliriz. Ama saprofitler hücre dışında sindirebilir. Ya da hücre dışı sindirim sistemi olan canlılar hücre dışında da sindirebilirler. Bu o yüzden önemli. Hücre içinde üretilmesi kesin ama hücre içi veya hücre dışında sindirim yapması canlıdaki maddeye ve canlıya göre değişkenlik gösterebiliyor. Yine artık günümüzde teknolojinin de ilerlemesiyle birlikte yapay olarak da enzimler bol miktarda üretilebiliyorlar. Farklı enzimlerin substratı aynı olabiliyor ama enzim değiştikçe oluşacak ürün de değişmiş oluyor. Mesela glikoz bizim substratımız olsun. Biz glikozu fermentasyon tepkimesine sokarsak etil alkol oluşuyor. Bu fermentasyonda A enzimi yerine B enzimi koyarsak etil alkol fermentasyonu değil de laktik asit fermentasyonu oluşmuş oluyor. Ya da oksijenli sonunda kullanılacak enzimlerle yıktığımız zaman sadece karbondioksit, su ve enerji açığa çıkmış oluyor. Yine substratımız glikoz olsun. Ben bunu reaksiyona soktuğumda nişasta glikojen de yapabiliyorum. Bakın substratım her seferinde aynı ama ürünlerim değişiyorsa bunun sebebi kullanılan enzimin farklı olması. Bu bizim için önemli. Diğer bir özelliğimiz bazı enzimler farklı substratlara da etki edebiliyorlar. İşte amilaz nişastaya da glikojene de etki edebiliyor. Pityalin dediğimiz amilaz enzimi her ikisinin de parçalanmasını sağlıyor. İşte karbonik anhidraz enzimi karbondioksit ve suyu yapabildiği gibi, karbonik asite çevirebildiği gibi karbonik asite karbondioksit suya çevirebiliyor. O yüzden karbonik anhidrazın substratı hem karbondioksit su olabiliyor hem de karbonik asit olabiliyor.
Enzimler protein yapılı olduğundan bahsettik. Genetik bilgiye göre sentezlendiğinden bahsetmiştik. O yüzden her enzim belirli bir genin kontrolünde üretilir. Yani benzer bir tabloyu görmüştük zaten. Şimdi diyelim ki bir maddeyi enzim 1 A'ya çevirecek. A ürününe dönüştürecek. Bu enzim 1'i kim sentezler? Gen 1 sentezler. Enzim 2 gen 2 sentezler. Kalkıp da gen 2 enzim 1 veya enzim 3'ü sentezlemez. Dolayısıyla bu genlerin herhangi birinde meydana gelecek olan mutasyon ürünlerin oluşmasını engelleyebiliyor. Örneğin A maddesi enzim 1'in ürünü, enzim 2'nin ise substratı olmuş oluyor. Gen 2'de mutasyon oldu diyelim. O zaman enzim 2 sentezlenemez. Enzim 2 sentezlenemezse A ürünü hiçbir zaman B'ye dönüşemez. A ortamda birikmeye başlar. Ve dışarıdan ortama ekstra B verilmediği sürece C maddesi asla oluşamaz. Tamam. Bununla ilgili böyle çeşitli grafik yorumlamaları karşımıza geliyor olacak. Bunları iyi yorumlamamız gerekiyor. Şimdi hemen bir tane soru bakalım. Genel özellikleriyle ilgili. Demiş ki enzimlerle ilgili bazı özellikler verilmiş. Hangileri tüm enzim çeşitleri için ortaktır demiş. Birincisinde tekrar tekrar kullanırlar. Evet, bunu tüm enzimler için alabiliriz. Biri aldık. İkiye baktığımızda hücre içinde üretilirler. Evet, tüm enzimler hücre içinde üretiliyordu. Çalışması hani hücre içi hücre dışı bu farklılık gösterebiliyordu. Yardımcı grup içerirler demiş. Basit yapılı enzimler var. Sadece proteinden oluşan. Onlar yardımcı grup içermiyorlar. O zaman 3'ü tüm enzim çeşitleri için ortağa alamayız. Bakın 3'ü eledik şıklardan. 1 ve 2 var. 3 yok. Ya zaten şık sanırım bir tane var ama diğerlerine de bakalım. 4'te reaksiyonu hızlandırırlar demiş. Bu da doğru. Hepsi için ortak. 5'te ters sinir çalışırlar demiş. Ne dedik? Sindirim enzimleri ters sinir çalışmaz. Hepsini ortak alamayız. O yüzden cevabımız 1, 2, 4 yani Denizli olmuş oldu. Bir tane daha sorumuz var. Bakın bu da yine az önceki gördüğümüz olayla alakalıydı. Enzimlerle kontrol edilen biyokimyasal bir tepkime serisi verilmiş. Bu tepkimeler ve bu tepkimeleri katalizleyen enzimlerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Adana'da bazı tepkime basamakları ters sinir gerçekleşir. Evet, enzim 1, enzim 2 nasıl ters sinir çalışmış. Ondan sonra Bolu'da bazı enzimlerin iki farklı substratı olabilir demiş. Yine aynı şeyi örnekleyebiliriz. Enzim birim A'da B'de substratı olabiliyor.
C'de bir substrat çeşidi farklı enzim çeşitleriyle farklı maddelere dönüşebilir. Bakın burada F enzim 8 ile G'ye de dönüşebiliyor. Enzim 7 ile C'ye de dönüşebiliyor. Bunu da vermiş. Denizli'de her enzimin ürünü başka bir enzim çeşidinin substratıdır demiş. Bakın G sadece ürün, başkası. Burada her enzimin ürünü dediği için Denizli bize yanlış olmuş oluyor. Çünkü 8 bir şeyin substratı, G bir şeyin substratı değil. Edirne'de de enzimler takım halinde çalışır demiş. Bu da doğru bir ifade olmuş oluyor. O yüzden cevabımız Denizli olmuş oldu. Var mı anlamadığınız bir şey bu soruda? Yoksa enzimlerin çalışmasını etki eden faktörlere geçmeyip burada kalalım bugünlük.